Herkese merhaba, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anladığınız üzere çok farklı bir konseptle birlikte karşınızdayım. Biliyorsunuz ki bugün Sevgililer Günü ve ben de Sevgililer Günü'ne özel olarak böyle bir video yapmak istedim. Hem Sevgililer Günü'ne hazırlanalım, şöyle Sevgililer Günü makyajı yapalım. Kıyafetimden anladığınız üzere birazcık daha şık olacağız. Hem de Instagram'dan bana sorular sormanızı istemiştim. Bu soruları ben de buraya not aldım. Şimdi hep birlikte bu soruları hem cevaplayalım hem de Sevgililer Günü'ne hazırlanalım istedim. Ayrıca videoya başlamadan önce teşekkür etmek istediğim bir ekip var. Minimal ekibine çok teşekkür ederim bana bu zarif elbiseyi gönderdikleri için. Böyle Sevgililer Günü'nde giyilecek bir elbise oldu bu da. Ben de dedim ki neden böyle bir konseptle sizin karşınıza çıkmıyorum. Çok tatlı ürünleri var. Mutlaka gidip bakabilirsiniz. Aşağıya zaten Instagram linkini bırakıyor olacağım. Oradan giderek ürünlere bakabilirsiniz. Gerçekten çok tatlı, çok harika ürünleri var. Bu elbiseye de çok bayıldım. Arkası falan böyle çok güzel. Size detayları göstereceğim. Ama daha fazla uzatmadan güzel böyle bir makyaj yapalım. Ben şimdi nemlendirmiştim. Hemen böyle altına bir kapatıcı sürmek istiyorum. Sonra sorularınızla videoya başlayalım. <laughs> Saçlarımı geriye atıyorum. Ve kapatıcıyla başlamak istiyorum. Böyle hafif göz altlarıma kapatıcı süreyim. Videoya öyle <laughs> güzel devam edelim. Bu kapatıcıyı da daha yeni almıştım. Beaulis'ten Close It diye böyle bir kapatıcısı. Sizlerden bana böyle çok çizgileri doluyor diye şeyler gelmişti. Fakat ürünü neyle yaydığınız da önemli. Sizin cilt tipinizle de alakalı. Ben gayet beğendim. Şimdilik şu kadar sürelim. Hafif şuraya da sürelim. Zaten başka sürecek bir şey <laughs> kalmadı. İlk önce ürünü parmağımla yayıyorum. Daha sonra sünger kullanacağım. Fırça kullanmayı çok fazla sevmiyorum. Fırçanın böyle izi kalıyormuş gibime geliyor. Hemen bunu yaydıktan sonra da şurada küçük bir sivilce çıkardım. Çok yaratıcı sorular da geldi. Aralarında çok güldüğüm sorular da geldi. Bakalım, umarım kimsenin kalbini kırmadan, <laughs> ilişkilerinizden sizi ayırmadan bu videoyu bitiririz. Yani sorularda böyle özel bir gün mü değil mi karmaşası yaşayanlar da var ama bence ilişkide bu tarz şeyler kutlanmalı diye düşünüyorum. Yani tamam, belki kapitalizm bilmem ne vesaire o tarz konulara hiç girmek istemiyorum ama ilişkiniz var sonuç olarak ve böyle bir gün var. Neden kutlamayasınız ki diye düşünüyorum. Mutlu etmek için küçük sebepler bunlar diye düşünüyorum. Hani güzel sorularınız var. Şimdi o sorulara da geçelim. Hafif yayayım şunları. Sonra tüm sorularınızı cevaplamaya başlayacağım.
Bu arada bence kapatıcılık olarak gayet güzel. Hani deneyebilirsiniz bu arada. Fiyat performans açısından gayet güzel. Şimdi ilk soruyla başlayalım istiyorum. Bu ilk soruydu. Bunu direkt bu şekilde aldım arkadaşlar. <laughs> Bu çok güldüğüm bir soruydu ve bana sorulan ilk sorulardan bir tanesiydi. O yüzden bunu sormak istedim. Kendisi de gülmüş bu arada. O yüzden gülüyorum. Soru şu. Ben de Bulgaristan göçmeniyim. Sevgilim yerli olduğu için ailemle bayağı bir sorun yaşadım. <laughs> Arkadaşlar bunu o kadar çok böyle anladım mı desem, hissettim mi desem. Yani böyle bir sorun yaşamadım. Fakat anlayabiliyorum. Çünkü göçmenler genellikle karşı tarafta göçmen olursa kendilerini daha yakın hissediyorlar. İşte kültür olsun vesaire olsun. Yani genel olarak böyle bir, nasıl desem, insanda içgüdü olur ya, hani aynı yerden birisi olunca bir şeyde mesela daha çok yardım edersin vesaire. Tamam, hani başkası da olabilir. Tabii ki yardım edeceğiz başkasına da ama işte bu tarz şeyler bu göçmenliklerde çok oluyor. O yüzden çok çok iyi anlayabiliyorum. Yani karşı tarafta Bulgaristan göçmeni olunca sonuçta kültürler aynı, zorlanacağınız çok fazla şeyler yok. Hani bazı çatışmalar yaşayabileceğiniz şeyler yok. O yüzden az çok <laughs> anlayabildim. Fakat bence artık bizim ailelerimiz, yani göçmen gelen aileler artık o şeyi bıraktıklarını düşünüyorum. Yani sonuçta ailen de senin iyiliğini istiyor ve seni daha çok anlayabilecek, en azından karşı tarafın ailesiyle de kültürleri, gelenekleri çatışmayacak, hani bu tarz sorunlar yaşamamanı istediğinden dolayı böyle bir sorun yaşamışsındır. Karşındaki insanın iyi birisi olduğunu ailenle tanıştırdıktan sonra daha da iyi anlayabileceklerini düşünüyorum. O yüzden bence bu konuyu çok fazla sorun edebilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani aileni karşına alıp güzel bir şekilde konuştuğun zaman bence bu konu hallolur. Yani karşındaki insanı sonuçta sen tanıyıp seviyorsun. Ailen sadece bu bilgiyle ön yargılı olarak davranıyorlar. Burada bunu kıracak kişi sensin bence. Ailenle güzel bir şekilde konuştuğun zaman ve karşındaki insanın da iyi olduğunu anlattın ve ailen de bunu anladığı zaman gayet bence güzel olacak diye düşünüyorum. Her şey güzel olacak. Ben hep bu moddadayım zaten. O yüzden bence sıkıntı edilecek bir konu yok. O kadar abartılacak bir konu da yok. Zaten yani az çok ailenin yapısını da anlayabiliyorum. Çünkü benim de ailem Bulgaristan göçmeni. Dert edilecek bir konu olduğunu düşünmüyorum. Bu konuyu böyle halledebilirsin. Evet, ikinci bir sorumuz ise hem göz makyajımı yapacağım şimdi hem de soruları cevaplamaya çalışacağım. Böyle sürekli soruları size bakarak cevaplarsam büyük ihtimalle bu video 2 saati bulur yani. O yüzden diğer bir soruya geçiyorum.
Sevgilim sürekli kıskanıyor ama onu çok seviyorum. Ne yapmalıyım? <laughs> Kıskançlıkla ilgili bir sürü soru gelmiş. Ben böyle birkaç tanesini aldım sadece. Çünkü zaten hepsi genel olarak aynı şeyler. Klasik Türk erkekleri yani. Bu konuda hiç hiç taviz veresim yok. Bence bir ilişkide olmaması gereken ya da ilişkiyi toksikleştiren şeylerden birisi de kıskançlık. Yani gerçekten iki insanın birbirine yapabileceği en kötü şey. İnsan sevdiğini başkasından sakınır. Fakat bilmiyorum yani artık o şeyler kalmadı bence ya. Gerçekten. İlişkide kıskançlık bilmiyorum yani ne konuda kıskanıyor, nasıl oluyor o da önemli tabii ki ama hani senin kendini geliştirebileceğin şeyler o konularda kıskanılması benim için kırmızı çizgi yani. Kesinlikle hayatında, kendi hayatında özellikle taviz verebileceğin konular olmaması gerekiyor. Bu konuda bence hiçbir şekilde kendini kısıtlattırma. Çünkü bu senin kendi hayatın. Belki hani şu anda çıkıyorsun, her şey çok güzel, çok güzel bir ilişkin var. Fakat 5 yıl sonra aynı kişi senin hayatında olacak mı? Yani çoğu ilişki bitiyor. O yüzden geriye dönüp baktığımda ben niye bu dönemlerde kendime, atıyorum ki ben şu anda 21 yaşındayım. 21 yaşıma geri dönüp baktığımda kendi hayatımda böyle bazı şeyleri yapmadığım zaman işte keşke diyebiliyorsam bu benim için çok büyük bir kayıp. Yani başka birisi için kendi hayatınızı kısıtlamayın, onu söyleyeyim ilk önce. Bir ilişkiye başlıyorsunuz ve her ilişkide olması gereken şeyleri zaten biliyorsunuz. İşte başkasıyla görüşmemesi gerekiyor, başkasıyla flört etmemesi gerekiyor. Ne bileyim, tabii ki erkek arkadaşın da olur. Yani normal arkadaş olarak yakın olduğun insanlar olur. Yani belli başlı şeyleri yapmaması gerektiğini zaten herkes kendinden emin bir şekilde biliyor olması gerekiyor. Tabii ki bunları yapıyorsa eğer, demek ki burada güven sıkıntısı var ve güven yoksa da kıskanılmak normal. Bence bu konuda gidip erkek arkadaşınla oturup bir şekilde böyle konuşman gerekiyor ve artık böyle nasıl desem bu tarz şeylerin ilişkiye zarar verdiğini ve hani onun sana güvendiğini, sen de ona güven verdiğini birbirine böyle hatırlatman gerekiyor. Bazı şeyleri gerçekten hatırlatmak gerekiyor ilişkide. Yoksa toksik bir ilişki olup emin ol hayatında sana destek olacak insan yerine daha çok köstek olacak bir insana dönüşebiliyorlar ilişkilerde. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Bu soruyu da böyle cevaplayayım diyeyim. Sevgililer günü için hediye alınmalı mı? Neler alabiliriz? Tavsiye istemiştiniz burada da. Tavsiye isteyen de çok. Hani sevgililer gününde ya da normal hediye alırken ne alsam muhabbeti çok var. Ben şöyle yapıyorum. <laughs> Bence sevgililer günü için hediye alınmalı. Yani sonuçta yılda belirli günler var. Niye kutlamayasınız? Yani birbirinize karşı Hafif böyle minik jestler gayet güzel oluyor bence ilişkide. Yani zaten monoton giden bir hayatınız varsa eğer bu tarz şeyler sizi daha çok böyle birbirinize yakınlaştıracak diye düşünüyorum ben yani. Bu yüzden de bence Sevgililer Günü'nde hediye alınmalı. Ben zaten genel olarak böyle hediye alınıp verilmesini çok seven bir insanım. Özellikle işte doğum günlerinde organizasyon yapmayı vesaireyi biliyorsunuz yani az çok tanıyorsunuz artık beni. Eğer karşınızdaki almak istemiyorsa da siz alabilirsiniz. Sonuçta her zaman bir beklenti içerisine girmemek gerekiyor. Çünkü insan beklenti içerisine girdiği zaman üzülüyor açıkçası, bunu söyleyeyim. Bence yani tamam, fotoğraflarınızı çıkarmak vesaire bunlar çok tatlı hediyeler. Fakat ben şöyle düşünüyorum. Birisine bir hediye alırken her zaman hani hem onun kullanabileceği hem de ihtiyacını giderebileceğim, gerçekten gördüğü zaman sevinebileceği bir hediye almayı düşünüyorum. O yüzden hediye seçimlerim genelde doğru oluyor. Eğer sonuçta birbirinizi tanıyorsunuz, ediyorsunuz, neye ihtiyacı olduğunu da biliyorsundur. Çok istediği mesela bir kıyafet olabilir. Sonuçta seni hani giyerken seni hatırlayabileceği şeyler olabilir. Ne bileyim, mesela o kıyafeti alırken böyle küçük küçük fotoğraflarınızı da çıkartabilirsin. Hani Sevgililer Günü daha böyle romantik olduğu için tatlı bir şey olabilir diye düşünüyorum. Ama tabii ki illaki hediye alınması da gerekmez. Yani birlikte oturup bir kahve içmeniz, birlikte gitmediğiniz uzun zamandır manzarası güzel bir yere gidip oturup, şu anda mekanlar da kapalı, gidip oturup kahvenizi yapıp evden mesela atıyorum ki turta, tatlı, kek vesaire bir şey yapıp böyle oturup vakit geçirmek, bu da güzel olacağını düşünüyorum. O yüzden bence illaki hediye yerine değil de birlikte güzel ve keyifli bir vakit geçirmenin tadını da çıkarmanın böyle güzel olabileceğini düşünüyorum. Diğer bir soru ise Sevgililer Günü'nü sevgilim kutlamak istemiyor ama ben istiyorum, ne yapmalıyım? <laughs> Az önceki soruyla birazcık bağlantılı oldu. Tabii ki kutlamak istemeyenler de olabilir. Bu tarz şeylere önem vermeyen insanlar da var. Eğer sen kutlamak istiyorsan ve bundan eğer mutlu oluyorsan bunu söylemelisin karşı tarafa ve nasıl desem, sonuçta sana değer veriyorsa ve seni mutlu etmek istiyorsa o da bence kutlayacaktır diye düşünüyorum. Aslında burada önemli bir konu var, önemli bir nokta var. Beyler, bunu iyi not edin. Sonuçta sen sevdiğin için, yani sen bunu kutlamayı seviyorsan ve sen sevdiğin için bunu kutluyorsa onu bırakma. O çok önemli. Yani taraf bir şeyi yapmak için zorlanmıyorsa, eğer sırf sen sevdiğin için orada bulunuyorsa ya da bir yere gidiyorsa ya da sen sevdiğin için bir şey yapıyorsa bence bu gerçekten önemli ve kaybedilmemesi gereken şeylerden bir tanesi. Ona da böyle bir şekilde açıklayabilirsin. Hani ben bundan hoşlanıyorum ve kutlamak istiyorum. Birlikte güzel bir vakit geçirelim diyebilirsin diye düşünüyorum. İnsanlar birbirlerine karşı bu kadar açık ve net şekilde konuşurlarsa çözemeyecekleri bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani sevgi, güven ve saygı dışında. Şu eyeliner'ı çekeyim. Sonra buluşalım. <laughs> Kaldık. 5. soruda kalmışız. Sence ilişkide en önemli şey nedir? İlişkide bence en önemli şey gerçekten o az önce söylediğim şey var ya, birbirini iki kişi seviyorsa ve birbiri için bir şeyler yapıyorlarsa, hani karşı taraf sevmese bile saygı duyuyorsa, birbirlerini destekliyorlarsa, gelişmelerinde olsun. Özellikle bizim yaşımızdaki böyle 20'li yaşlarda insanın tam geliştirebileceği zamanlarda ya da sınav zamanlarında eğer bir ilişkiniz varsa bence burada önemli şeylerden bir tanesi birbirini geliştirebilmek. Yani iki insan da birbirine bir şey katmalı. Bence bu çok önemli. Hani dış görünüşten daha çok bence bunlar zaten önemli. Yani 50 yaşına geldiğin zaman o insanla sen oturup konuşacak bir konu bulamıyorsan hayattan ne zevk alacaksın ki yani? Artık tamamen böyle hayatında işin bitmiş, çocukların olmuş vesaire vesaire. Hani o zaman dış görünüş gidecek. Eğer sırf senin dış görünüşünden dolayı etkilendiyse birisi, zaten başkasının da dış görünüşünden etkileneceği için o ilişki bir süreliğine bir ilişkidir. Yani çok uzun süreli bir ilişki olacağını düşünmüyorum. Bence ilişkide önemli şeylerden bir tanesi de bu. Yani sadece dış görünüş için değil, aynı zamanda bir insanı sırf karakteri için, kendini sırf karakteri için böyle birlikte oluyorsanız ve birbirinize karşı saygı, güven, saygı da çok önemli. Güven duyuyorsanız bence o ilişkide yıkılabilecek hani böyle bir ya da bence o ilişkide devam etmeyecek, yani devam etmemesi için sebepler oluşturabilecek şeyler olmayacağını düşünüyorum. Hemen şu eyeliner'ı çekelim. <laughs> Bence aynı oldu sizce. Daha fazla bozmak istemiyorum. Diğer bir soru ise kıskanç bir sevgilin olsa ve sana çok karışsa ayrılır mısın? Ayrılırım. Zaten bu soruyu cevapladık aslında bir önceki sorulardan bir tanesi. Yani evet ayrılırım çünkü dediğim gibi bu tarz şeylere hiç gelemiyorum. Ve bu bildiğiniz saygısızlık. Hem kendinize saygısızlık hem de diğer insanın size yaptığı bir saygısızlık. Yani anneniz babanız karışmıyorken, hele ki böyle kendinizi geliştirmekle ilgili bir konuysa bence bu çok önemli. Yani ne bileyim kıyafet vesaire o konular çözülebileceğini düşünüyorum. Tabii ki başka bir insandan sakınırsın işte hani sadece sana özel olmasını istersin vesaire. Fakat yani kıskançlık tamamen ilişkiyi toksitleştiriyor arkadaşlar. Gerçekten şu tarz şeylere hiç zaman bile ayırmak, hani enerjinizi boşa yere yormak, hiç gelemiyorum. Kesinlikle ayrılırdım.
Diğer soruya geçelim. Aşk acısı çektin mi? Platonik aşık oldun mu hiç? <laughs> Arkadaşlar küçükken aşk acısı çektiğimi hatırlıyorum. <laughs> Böyle çok küçüklüklerim ama yani böyle aslında çok küçüklüklerim de değil. Lise 1, lise 2 hani o tam böyle teenage kısmı olur ya, o ergenlik dönemi vesaire, o zamanlar bir aşk acım oldu. <laughs> Ama platonik aşık olmadım galiba. Ne bileyim, artık o da kalmadı bence. Herkes sevdiğine Instagram'dan yani birisinden hoşlanıyorsa bunun kara kaşı kara gözü çok güzelmiş deyip Instagram'dan yürüyorsunuz. O nasıl bir şey ya öyle? Ya Instagram'dan falan yürüme de kalmadı artık. Hiçbir kızın da cevap vereceğini düşünmüyorum. Bence bunlar hoş bir şey. İşte geriye dönüp baktığınız zaman böyle gülümseyebiliyorsanız ve güzel anılarınız varsa bu önemli bir şey yani geriye dönüp baktığınızda. Ben zaten genel olarak hiçbir kötü anımı hatırlamadığım için bu ilişkilerle anlamında da değil sadece. Arkadaşlarımla olsun, hayatımla ilgili olsun. Her zaman böyle genel olarak polyanlacılık oynuyorum. Bunlar önemli şeyler yani geriye dönüp baktığınızda bunları yaşamanız gerekiyor ki o zamanlar yaşamışsınız. Hiç aşk acısı çekmeyen bir insan da ne bileyim ileriki yaşlarında böyle birden bir aşk acısı çekerse de ne yapacağını bilmez mesela. Yani bunları hep tecrübe etmemiz gerekiyor ve tecrübe ederken de tabii ki bazen o zamanlar özellikle acılı olmuş olabilir. Işık da gitmeye başlıyor. Umarım böyle beni <laughs> görebileceksiniz bu sorular bittiğinde. Hafif şöyle bir allık sürelim. Sevgililer günü. Kırmızı kullanmadık. Şey olsun böyle. Utanıyormuşçasına. <laughs> Tatlı olur. Güzel oldu. Soru ise sevgilim başka yere gidecek, ayrılmak istiyor, ben istemiyorum. Uzak ilişkiyi soran da çok olmuş. Yani hani sen ne yapardın vesaire diye soran da olmuş. Ya bence burada işte ilişkinin o güven kısmı var ya, burada o devreye giriyor. Diyorum ki sen başka şehirdesin, o başka bir şehirde. O sana da diyor ki arkadaşlarımla oturmaya çıkıyorum. Sen burada eğer onu kıskanmıyorsan ve gerçekten arkadaşlarıyla oturmaya çıktığına inanıyorsan, onun niyetine güveniyorsan burada işte bazı şeylerin oturmaya başladığını ve birbiriniz adına o bağı yakaladığınızı düşünüyorum. Gereksiz kıskançlık triplerine giren çok oluyor çünkü. Özellikle işte bakın kız erkek hiç fark etmez. Yani kızlar da bazen çok kıskanç olabiliyorlar. Böyle değişik şeylere giriyorlar. Lütfen, lütfen artık hani bu tarz şeyleri aşalım ne olur. Bir de uzak ilişkide şey de çok önemli. Hani hayaller de çok önemli. Eğer uzak ilişkiden tamam belki 1-2 aylığına gidiyordur başka bir yere ama geri dönecekse sıkıntı yok ama atıyorum ki 3-4 yıllığına bir şey ve sürekli devam edecek bir olaysa eğer hayalleriniz ortak değilse bir noktada belki buluşamayabilirsiniz. Ki adına gerçekten kötü yani eğer hayalleriniz ortak değilse Daha fazla uzatmanın bir anlamı olmayacağını düşünüyorum. Ama bir yerlerde buluşacaksanız, yani o gelecekse ileride yani ya da sen onun yanına gideceksen eğer bir sıkıntı yok. Ama hayallerin ortak olması bence bu da iyi bir şey diye düşünüyorum. Bir sorumuz ise biriyle tanışmak beni korkutuyor. Beni de. <laughs> Açıkçası artık her şey o kadar çok böyle zıvanadan çıktı ki gerçekten hele ki sosyal medya mecralarında böyle tanışmak vesaire, o izlediğimiz haberler vesaire beni o kadar çok etkiliyor ki yani bu konuda çok hak verebiliyorum. Yani yeni biriyle tanışmak beni de şu anda çok geriyor. Gerçekten böyle güzel bir ortamda bir insanı yavaş yavaş tanımak gerekiyor artık yeni bir ilişkiye başlayacaksınız bile. Çünkü bilmiyorum ya, gerçekten o ya haberleri izliyoruz ya, yani ben korkuyorum. Bence de ben de yani yeni biriyle tanışmaktan şu sıra korkardım. Çünkü gerçekten özellikle şu anda mesela karantina var. Yeni biriyle ancak sosyal medya mecrasından tanışabilirsiniz. Bilmiyorum yani sosyal medyada da herkes olduğu gibi gözükmüyor. İnsanlar çok farklı çıkabiliyor. Fake hesaptan yazanlar oluyor. Bence birbirini tanımadan bir ilişkiye başlamak bence çok yanlış. Hele ki şu zamanda gerçekten o çıkan haberler vesaire böyle benim tüylerimi diken diken yapıyor. O yüzden bence de bir ilişkiye başlarken kesinlikle çok fazla tanımanız lazım. Karşı tarafın ailesini, kendisini, yani bir davranışı vesaire seni eğer yanlış etkileyecekse ya da istemediğin yöndeyse kesinlikle bir o ilişkide hani soru işaretin varsa başlamamalısın. O yüzden artık böyle gerçekten kendi ortak noktalarınızda tanıştığınız kişilerle bence devam edin hayatınıza. Hele ki şu karantina döneminde sosyal medyada herkes birbirine yazmaya başladı. Bence bu konuya dikkat etmeniz gerekiyor. Son bir soru daha cevaplayalım ve sonra <laughs> bitirelim. Sorulardan bir tanesi, birkaç tane daha soru kaldı. Ama sorulardan bir tanesi o kadar çok komik ki. <laughs> Erkekler neden bu kadar aptal? <laughs> Erkeklerden linç yiyormuşum şimdi. <laughs> Ve aptallar kelimesini kullanmayalım. Erkekler neden bu kadar anlayışsız ya da bu kadar ince düşünemiyor diye hani çevirelim biz. Çünkü erkekler bizim kadar ince ayrıntılara takılmıyorlar. Yani biz çok belki ayrıntılı, çok daha fazla böyle noktayı söylediği sözden böyle bir tanesini çıkartabiliyoruz ya. O yüzden bizim kafamızda böyle milyonlarca şey dönebiliyor ama onlar çok düz mantık bakabiliyorlar. Tabii ki romantik olmak vesaire bunların hepsi işte o ince noktalardan geçiyor. O yüzden de belki bu kadar bizim kadar anlayışlı ya da her şeyi bu kadar çok detaylı düşünemeyebiliyorlar.
Fakat bu da işte insanın birbirini tanıdıkça, neleri sevdiğinden, neleri hoşlandığından anladıkça bu da böyle zaman içerisinde eriyen bir şey olduğunu düşünüyorum. Özellikle de hani ilişkinin başlarındaysanız, cicim aylarındaysanız bence zaten o sıralar böyle erkekler daha dikkatli, daha temkinli davranıyorlar. Sonra bir salış dönemi oluyor, bir rahatlıyorlar. Sonra işte böyle ilişkilerde birazcık çatırdamalar vesaire, kıskançlıklar tabii ki oluyor her zamanki gibi. Ama o uzun ilişki birbirinizin nelerden hoşlandığını, neler yapmaması gerektiğini öğreniyorsunuz ve artık birbirinizi çok daha iyi tanımış oluyorsunuz. O zaman da zaten artık nelerden hoşlanıp hoşlanmadığını anlıyorsunuz ve ona göre davranmaya başlıyorsunuz. Artık zaten bence bu da önemli olan şeylerden bir tanesi. Diğer bir soru da zaten uzun ilişkinin sırları vesairesi neydi? Bence bunlar genel olarak söylediğim şeyler çok önemli. Güzel bir sohbetti. Makyajımız da bitti. Hazırız da bence. Akşam tam böyle bir çıkıp güzel bir romantik yemek yemeye hazırım yani şu anda ama annemle birlikte salata yiyeceğiz şimdi. <laughs> Çekelim. Senden bir şey alsınlar. Tüyo. Bir aile olarak, ebeveyn olarak ne söylemek istersin?
Herkes mutlu ve mesut olsun. Çok kısa hayat.
Ya değil mi? Evet, hayat çok kısa. Kendinizi geliştirmeye bakın ve bence önemli şeylerden bir tanesi de bu yani. Özellikle bizim yaşımızda birlikte gelişebiliyorsanız bence bunlar çok önemli ve artı değer bir özellik olduğunu düşünüyorum. Annem de beni oradan onaylıyor. <laughs> Şimdilik bu kadar diyeyim o zaman. Umarım videoyu ve makyajımı, sohbetimi beğenmişsinizdir. Eğer böyle daha fazla konseptli videolar çekmemi isterseniz mutlaka aşağı yorum olarak bırakın, sorularınızı bırakın. Ben de o sorulardan bir sonraki videoda cevaplamaya çalışayım. Beni Instagram adresimden takip etmeyi unutmayın. Umarım makyajımı beğenmişsinizdir. Benimle date'e hazır mısınız? <laughs> Hepinizi çok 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 öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Dikkat edin, olur mu?